Bak izleyin. Hep ya.
Tuğkan abi takım.
Hadi kardeşim.
Yere basan bir harita yok mu ya?
Şu yanındaki kim? Bak bence takım olabiliriz.
Sen...
Şey hey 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 lanet.
Ahmet, Ahmet.
Hayır. Ya. Sikerim sizin fokuslarınızı ha. <laughs> Holmes başına ne gelir? Kem ne amına koyayım? Ne yapayım kemi? Dur. Tamam çıkardım, böyle izleyin. Her zaman durduğu gibi duruyor amına. Holmes her yerde. Holmes her yerde hayatta kalmayı nasıl başarıyor ya? Holmes'e bak. Holmes'e bak. Holmes'e bak.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Holmes kafayı yediğinden beri asılı duruyormuş orada. Lan! <laughs> Bak bak. Sesleri çok iyi oğlum Holmes'un. Kafayı yediğinden beri asılı duruyormuş orada. Lan!
Sen de rakibimsin.
Sen tutuyorsun beni, ben bıraktım bıraktım.
Aa, sosis düştü kafama.
Bak bırak sen kafa atıyorsun.
Hayır. Hayır ya.
Süper kahraman inişi.
<laughs> Karnım ağrıdı.
Oğlum Holmes.
Oh. Amına koyayım.
Tutundum ben. Vur sen ona.
Değil.
Vur ona. Vur ona.
İlk sikersiniz lan.
Vur ona. Bak burada avantaj Ahmet'te, yeşilde.
Orada bırakma, senin bıyıkların daha uzun.
Anam sikeyim. Hadi.
Ya amına koyayım ya.
Oturalım. Oturalım.
Hayır. Aa.
Orada sen misin bu?
Sal.
Orada sen misin bu?
Evet evet benim benim benim.
Çok iyi yayında ya.
Yapamam.
Vur vur düşme.
Yapamam.
Düşme.
Yapamam. Yapamam.
Hayatı.
Dur lan.
Oğlum siz atlarsanız kazanıyor
Hayırdır oğlum?
Bugün de oynasanız. Yok. Bu oyun öyle üst üste bir komik oldu diye arkadan girilecek oyun değil bu. Bunu arada bir kafası gelince oynamak lazım.
zaten Holmes kazanmıyor mu?
Evet evet, al onu aşağı.
Ha, bayıldı o. Bayıldı o.
Atla onu, tutun atla,
Al onu aşağı.
Dedin onu, doğru dedin onu.
tutun atla, tutun atla,
At aşağı.
At aşağı.
atla.
Dur.
At aşağı.
Evet. Gidiyor.
Lanet olsun, ellerim kayıyor. Lanet olsun.
Hayır.
Lanet olsun.
Hayır. Egemen dur.
Lan
Aa, kafam sıkıştı, kafam sıkıştı.
oğlum sakin ol oğlum.
<laughs> Kafam sıkıştı.
Oğlum sakin ol.
Bırak.
Ege çek.
Ha tamam tamam.
Kordi, Kordi tut bir yerinde. Kordi bir şeyler yapmamız lazım. <laughs> Fulya ağırlık yapma. Ağırlık yapma Fulya. Aa! <laughs> Aa!
Sakin olun.
Evet sakin. Herkes bir sakin ol.
Bu tarafta mısın bak?
Lan ne yapıyorsun? Hayır.
Bu tarafta yapmayın.
Bırakın birbirlerini yesinler.
Bu tarafta yapmayın.
Bırakın yesinler.
Sağ tarafta
Bu sen misin? Bu sen misin?
Lan
Tamam durdum.
Evet, durdum, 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 durdum.
Durdum tamam sakin sakin sakin.
Yoksa bunlar, yoksa bunlar bizi amına koy.
Ah siktir.
Bak.
<laughs> Bu arada ben bayağı götlük yaptım bu yayın ya. Yani sürekli millete sataşıp her zor duruma düştüğümde de yardım isteyerek bu full toksiklik yaptım ama yok oynamayı bilmiyorum.
Bu yaptığı yakışmadı.
<laughs> Ya şaka.
Captain!
Ya.
Captain!
Hikayeye bak şurada.
Atakan yapma, Atakan yapma, Atakan, Atakan satma lan, satma.
Holmes gene ölmemiş.
Oğlum.
Gel lan buraya. Seni Burası çok iyi ya. Seni seni atmamıştım. Seni atmamıştım. <laughs> Teşekkür ederim.
Gel buraya, gel buraya baba.
Atakan aşağı, Atakan aşağı.
Oğlum düşüyorum.
Ha?
Lan oğlum ben niye hep düşüyorum?
Dedik satmadı
Çıkar
Lan ben de
amına.
çıkar.
tuttum ya arkasından.
Abi bırak. Aa!
Ah.
Abi yardım et.
Geldim geldim.
Koy kafayı indir, koy.
Çek beni.
Aa! <laughs>
Tuttum seni, gel.
Çıkar çıkar çıkar.
Aşağı atlayıp kafa
Pozunu ver.
Oyun düştü,
atan.
Pozunu ver Mert.
oyun düştü, oyun düştü, oyun düştü.
Baba bak şimdi bak buraya bak. Düşmez.
Geldim.
Aa çıkıyor lan, çıkıyor geri.
Çıkıyor çıkıyor.
Tırman tırman.
Tek, kapat kapat.
Sol elini bırak. Sol elini bırak.
<laughs>
Korkudan bayıldım.
Tuttum mu seni? Tuttun mu?
Ya.
Bilmiyorum ben tık.
Giremedi, yok.
Düşmedi düş.
O korktu baya dayak atmaya girdi az önce.
Hop gel kardeşim. <laughs> Ben baygın mıyım ama? Oğlum yeşilli. Babama laf mı söyledim lan?
Hayır, bir şey yapmadım da bu
Babama laf mı? Bayıldım lan.
<laughs>
Ha.
C T R L.
Aa, oğlum ya oğlum.
Bunu.
Ha?
Bak onların altındakini söksene, onların
Dur o zaman bekle.
Bak ağır geliyor burada.
altındakini söksene.
Uf.
Ne
Bir de sesi şey mi? Uf hani nasıl güçlüyüm ses efekti veriyor.
Aa Tuğkan'ınki oluyor, Tuğkan'ınki oluyor.
Bir dakika.
Ama Mert'e bak üstüne dolanmış ama. Lan dur dur.
Allah belanı versin ya.
Sakala bak.
Sakalı götür.
Sakal adamı ya.
Altına girdi.
Seni minik şerefsiz seni ha.
Ula bu sefer gitti.
Demek bana onu yaparsın ha.
Oğlum bu kadar rahat nasıl oynayabiliyorsun?
Amına.
Oy.
Aa, o ne yapıyor orada?
Ölmemişler.
Aynen aynen.
Arkadaşlar Cordyceps uyarı geliyor. Hadi.
Oha!
Çok iyi ya.
Oy! Oy!
Gülüşe bak. Düdüklü tencere kordu ya. Bana da haber edin kuma gir. Yok buna girmeyiz bugün de. Oğlum gel bak ben e, ne yapmam lazım bunu bilmiyorum. Herkesi duyuruyorum sanıyorum ya da yayılıyordur sanıyorum, yayılmıyor herhalde.
Ne oldu?
Ulan şeye bir girdik. Guzguza on kişiyiz. Adam yok.
Allah tut beni abla. Abla tutma beni bırakmaz.
Sen az önce beni atmaya çalışıyordun.
Dur lan hazır herkes deniyorken ben de deneyeceğim.
Allah.
Ne yapıyorlar? Çok iyiydi ya. Vallahi çok eğlendik.